Yani deneme bedava sonuçta.
Hello arkadaşlar, biz gidiyoruz. Nereye derseniz Bartın'a gidiyoruz. Bir memleket turu yapacağız. Öyle kafamıza istedik ki gidelim. Neden olmasın ki? O yüzden gidiyoruz. Çıktık gidiyoruz. Otobüsümüzü bekliyoruz. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Otobüs yolculuklarını hiç sevmem ama yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Aşkım başım üşüyordu, bunu koydum. Yani gayet güzel şeyler düşünüyorum. Gülay ablayı çok özledim. Yani Gökçe'nin annesini. <laughs> Bakalım neler yaşayacağız orada.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım konuşayım
Arkadaşlar taze çay diye ellerini çek. Taze çay diye içeledikleri çay. Şey bu ama haşlama çay.
Ben söyleyeyim.
Ama sen zaten güvenip bu haşlama çayı alman senin hat.
Ama bir şey bir şey içmem gerekiyordu. Benim bir şey içmem gerekiyor her zaman.
Su içseydin.
Mantıklı. Bu arada ama adam beni ikna etti ya. Dedi ki
Sen adama dedin ki abi çay taze mi?
çay taze mi? Taze.
Ne diyecekti? Bayat mı diyecekti?
<laughs> Abla çok iyi değil.
Ben hiç böyle bir esnaf görmedim kendi malını kötüleyen bayat.
Bir şey söyleyeceğim. Edep, bir dakika. Edepli esnaflar var. Bazıları söylüyor. Diyor ki daha hani bir saatlik falan çay diyor ama bu söylemedi yani. Bakar mısınız?
Haşlama. Afiyet olsun bebeğim. <laughs> Umarım yolculukta sana şifa olacak.
Yani
<laughs> Miden ağrıtmasın ki. Yolculuğumuz başladı. Hayırlı yolculuklar diliyorum şimdiden. Umarım su gibi gider gelirsin.
İnşallah.
<laughs> Gidelim de önce gelmesi kaldı Gökçe yani.
Evet yani bir saat rötar yaptı. Bir buçuk saattir falan otogarda
Evet. Dokuz buçukta kalkacak diyordu. On buçukta kalktı.
Evet, iğrençti.
Sevmiyorum böyle şeyleri. Arkadaşlar biz başardık. Gelebildik sabah yedi mi yedi buçuk mu ne artık. Mahvolmuştuk yani gerçekten.
Bir ara ben kalacağız falan zannettim.
<laughs>
Yani polisler geldi.
Ay.
Dedim ki bizi aradılar, ararlarsa bittik yani. Allah'tan aramadılar arkadaş.
Geçmedi ya vallahi hiç geçmedi. Uysal. Sev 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 sev. <laughs> Geldik bile. <laughs>
Her yerde ben ya.
Kahvaltı hazırlıyoruz arkadaşlar.
O nereden çıktın sen?
Evet, kahvaltımızı hazırladık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hep bu anı beklemiştim.
Çıkarmıyor.
O kadın var ya beni deli edecek.
Felaket.
<laughs>
Bir susun be ya.
Ya bu müzik falan koy zaten.
Dışarıda çıkar.
Ay horozum var. Aa Gülay abla bunlar senin mi şimdi?
Bunları yeni yaptım. Hı hı. Bu tarafı daha büyük.
Kahve zamanı, kahve yapacağız şimdi.
Kahvenizi şu detaya karşı içmek çok hoş ya. Gerçekten huzur. Karalahanalarımıza bakın.
Halk selamlıyorum her zamanki gibi.
Gezmeye gidiyoruz.
Evet.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Benim onlar çıkıyor ya.
Annem. <laughs> Şimdi biz bir merkeze gideceğiz. Bir dolaşacağız havayken çünkü yarın yağmurlu görünüyor. Bu da bizim bahçemiz. Evet, köpeğimiz de bu. Çok güzel maşallah.
Gel.
He. Çok güzelsin sen. Çok güzelsin ya. Yerim seni. Yerim seni. Herkese selam da. Araba geliyor. Neredesin?
Islak mendilim var mı ya?
Baba şansımıza hava çok güzel değil mi?
Evet.
Vallahi.
Evet, kirli değildir ya.
Ha?
Suyu çıkıyor baksana.
Islak mendil var mı diyecektim.
Ne kadar güzel çıkıyoruz güneşte yalnız.
Fena çıkıyor suyu.
Çok hoştur. Saçım da içeri girmiş. Ne diyorsun canım?
Güneşi selamlıyoruz. Bütün kötü enerjileri dışarı, <laughs> dışarı vuruyoruz.
Yedi yedi yedi. <laughs> Aldım verdim gönderdim. <laughs> Aldım verdim kabul ettim, ben nasıl gönderdim?
<laughs>
Niye aldım sen her şeyi gönderdik?
Nereye gönderdim mesela?
Bilmiyorum. Allah'tan şanslıyız bugün. İlk gün diye bir güneşli, yarın yağmurlu şansımıza. Yürüyeceğiz şimdi birazcık. Bebişko.
Ne haber?
İyi sen de.
İyi. Geziyoruz, hava alıyoruz.
Gerçekten hava şansı da gerçekten çok güzel.
Bu ırmak bizim evin oradan geçiyor.
Geziyoruz.
Güneş sana hep arkandan vurmuş.
O çok düşman
<laughs>
Gökçe sen balık malık.
Bartın'a daha önce gelen var mı arkadaşlar? Biliyor musunuz buraları? Ya da buralı olan var mı? Tanışalım. <laughs> Geziyor.
Erkan'a bir şekilde. Var bak yukarıda.
Baba dün ne oldu?
Şu yukarıda var.
Dün ne oldu biliyor musun?
He.
Esenler Otogar'dayız şimdi.
He.
Sonra abi ya işte dedi ki benim dedi midem bulanıyor dedi. Bir şey içmem lazım sıcak. E, otobüsü bekliyoruz sırada rötar yapmıştı.
He. He.
Sonra işte çay içelim dedi. Tamam dedim, ben içmeyeceğim. Neyse girdik, dedi ki Rabia çayınız taze mi dedi. Adam, adam dedi ki herhalde tabii ki taze falan yapıyor.
He. E, o da soğuk.
Heh, yok yok.
O geçti.
Sonra işte biz oturduk, çay bir geldi. Çay haşlama böyle, rengi bile yok, donuk böyle, çok
Ne olacak bu şeyden ne fayda bekleyeceğim ki?
Rengi gitmiş.
rezalet. Biz Rabia bir
Adam dem suyu basıyor içine sürekli.
He.
rezaletti, bir de bakıyor oradan izliyor. Salak bari görüyoruz yani, taze deme.
Aynı bizim Zonguldak'ta çorba içtiğimiz gibi değil mi?
Ay o çorba rezaletti.
Ne biçim de ya.
O çorbanın nesi vardı kız?
Annem hastanedeyken
Ya sabah dedi bir işkembe çorbası içelim size Zonguldak
Ha.
ben işkembe içmedim de.
hastanede, tamam mı? Ama böyle yani çorbacıya gittik özellikle. Adam ne çorbası? Adam sanki aynı affedersin bulaşık suyu gibi.
Gerçekten rezaletti yani, hiçbir şeye benzemiyordu.
Aa.
Bunlar böyle bakıyor, dedim bırakın o çorbayı sessizce. Rüzgardan gözlerim yaşardı. Esmeye başladı. O bizim köprü. <laughs>
Sonuçta gerçekten Gökçe farklı.
Ama gerçekten arkadaşlar İstanbul'un kalabalığına e, alıştıktan sonra buralar insan öyle iyi geliyor ki mentaline. Temiz havası, sessizliği, o insan kargaşasının olmaması çok hoş. Balıklar var mı?
Aynen, sürekli İstanbul'un arasında kara şartları içinde.
Şunlara bakın, yalnız koşturuyorlar, yerim sizi.
Nereye
Arkadaşlarımıza da söyler misin? Metro var dedim. Metro bu arada şeyden bahsediyorum, reklam değil. Otobüs şirketinden. Diyor ki burada metro var derken tren ray hattı var ya, ondan bahsediyor zannettim. Ya bence burada trenin ne işi var?
Ben de diyorum ki nereye gidiyorlar mesela tren.
İstanbul'a gidiyormuş.
<laughs> Ne güzel.
Bin. En hızlısından gidersin uça uça. Şelaleye doğru alalım.
Bak burun.
Şelale gel. Biraz korkutucu bir yol ya ama.
Evet.
<laughs> Dağların içinden. Şelale göstereceğim şimdi size. Hazır mısınız?
Ay hiç de.
Bak. Ben çekiyorum. Bu arada dağlar mük. Çok güzel.
Kale dediğin yer orası olabilir. He?
Belki de.
Ses çok güzel değil mi ya? Ama ne yapıyor? Hava mı çarpıyor?
Hava evet çok temiz, o yüzden alışkın olmadığımız için şu an çok kötü.
Ama çok güzel değil mi? Bence çok iyi. Çok iyi ama çok beğendim. Ben Bartın olarak ilk defa geldim. Şaka mı derseniz şaka gibi, evet. Bakın. Vallahi komik. Arkadaşlar bakar mısınız? Dağın içinden süzülüyor resmen ya. İçinden çıkıyor.
Hiç dediğimde bu ne?
Yüzüme doğru benim. Yüzüme doğru sanki ya su geliyor ya <laughs> yağmur başladı. Bir şey var. Bakın. Üstüme şu an su geliyor. Şelalenin suyu. Yağmur gibi çiseliyor arkadaşlar üstümüze. Nasıl bir güç, nasıl bir kudret. Anlatamam. Gerçekten bir mucize. Allah'ın bir mucizesi yani.
Bak temizlenebilir şey.
Arkadaşlar gerçekten böyle baktığında cennetmiş gibi. Yani bizim için doğanın sundukları çok başka ya. Unutuyoruz bunları şehir kalabalığında ama harika bir şey ve gerçekten tüylerim diken diken. O kadar güzel.
Eskiden şuradan şöyle şuraya gidiliyormuş bu arada. Ama şu an yasak. Yani çok güvensiz olduğu için yasaklamışlar.
Çok tatlı.
Değil mi bak? Sarı sarılar bir de ya.
Kaç?
Sarı sarılar ya.
yirmi gün oluyor.
Sarı sarılar.
Maşallah. Tahmin ettin mi ikiz olacağını?
Hayır.
Bil
Değil mi?
Hayır.
Bizi bir tane mi zannediyorsunuz? Belli olmuyor muydu?
Evet, nereden nereden ama hayır, paytanlar da bilemiyorlar bizim.
Şey söylemiyor mu?
Ama hayvan zor gidiyordu. Annesi zor geliyordu bana.
Annesi hangisi?
Annesinin e, o
Sen ayağa mı kalktın ya? Ha?
güzelsi mi? Onlar şimdi
Elindeki eşyaları.
Kahvaltı hazırlıyoruz. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Nuggetlarımızı kızartıyoruz. Sucuklu yumurta yapacağız. Bu da bizim manzaramız.
Dedim ki her şey bende.
Masamızı hazırladık. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Günü başlayalım. Balkona geldik. Orada babamlar çalışıyor arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Birazdan kahvemizi yapıp tekrar geleceğiz. Şansımıza bugün yağmurlu görünüyordu ama yağmur falan da yağmadı. Bakın. Şöyle.
Güneş hatta çok ısıtıyor ya.
Evet, çok güzel.
Kız bir şey değilmiş.
Aa, çok korkunç.
Gidince söyleyeceğim diyeceğim. <laughs> Kızım şöyle hafif alıyorlar, atıyorlar.
Şimdi şu çekirgeye şunu fırlatacağım ve gitsin istiyorum.
Gerçekten fare gibi.
Hiç gitmedi ya. Hiç mi gitmez? Bilerek <laughs> bilerek üstüne atmadım ölmesin diye.
Neredeyse
Hiç gitmedi. Bacaklarını açıyor. Zıplayacak mı? Ne yapacak? Kahvemi yaptım bakın. Bu da kahve içmenin zevki çok başka arkadaşlar. Şu manzaraya karşı gerçekten bir huzur, meditasyon. Arkadaşlar annemle Rabia poğaça yapmışlar. Ve şimdi tuzlu kurabiye yapıyorlar. Ben de üstünü süslüyorum. Ben duştaydım o sırada. Bunlar döktürmüşler bile. Böyle tuzlu kurabiyeler yapıyoruz. Bakalım nasıl olacaklar. En son sizi güncellerim tekrar ben. Güzel oldu ya da bir şeye benzememiş diye rezil ederim onları. Ama güzel olur diye düşünüyorum.
Şekillerimiz nasıl onları göster.
Şekilleri çok güzel. Kura, şey, pastane kurabiyesi gibi.
Şu mesela sonsuzluk.
Tabii şu kalp mesela. Onu Rabia'ya vereceğiz.
Ay bir fotoğraf.
Tekrar söyle bakayım. Onu senden başkası yerse ne olur?
Çirkefliğim bu.
Çirkefleşirim.
<laughs> Bakın kurabiyelerimiz ne kadar tatlı oldu ya. Şu kalp önemli bir detay.
Benim çünkü.
Ben dedim ki niye dedim hep top yapıyorsunuz dedim. Bak şekil şukul yapmışlar. Sekiz sonsuz dönemeçli bir şeyler. Evet arkadaşlarım, şimdi köye öyle bir dolaşmaya çıkacağız. Kurabiye yaptık, size göstereyim. Kurabiyelerimize bakın. Çok güzel kalpli olanlar da bak şuradaymış. Bir de şöyle poğaçamız var. Mis gibi görünmüyor mu? Çok iyi görünüyor. Peynirli, şunlar da sade. Bir de dolmamız var. Annem döktürdü. Rabia gidiyor, gidiyor diye yolluk yapıyor arkadaşlar. Biz de şey yapıyoruz, faydalanacağız. Yorun.
Çok güzel güneş vuruyor. Hava şansımız var ya, bugün çok iyi. İki gündür aslında bugün, dün güneşten bugün yağmurlu gösteriyordu normalde. Bugün de o kadar iyi ki Rabia'nın şansına.
Makyaj <laughs> köy için gezmek.
Diyor ki köye geldiğimiz diyor belli olsun diyor. Köyü gezeceğiz biraz, mezara falan gideceğiz demin. Diyor ki lastik giyeceğim ben. Ama köye giderken bir kilo makyaj yaptı. <laughs> Ama diyor ki kara lastik. Tamam sensin yani köylü. Köylü şeyin neydi o?
Şey, köylü şehrin efendisi.
Ha, şehrin efendisidir.
Efendi olmaya gidiyoruz.
Peki. Babam da burada.
Bak sen. Dediğim mezarlığını götüreyim önce.
Evet.
İnşallah.
Olur. Evet. Önce mezara gidelim. Doğamızı edelim. Öyle gezelim.
Telefon.
Ve gidiyoruz şimdilik. Bizim evi uzaktan göstereyim mi size? Burası da yukarı giden yol.
Bacının sesi yok. Ne bacısı şey yok?
Bakın.
Kalorifer bacısı.
Evimiz.
Kız.
Yavrum niye şehirde olsun? Doğalgaz var.
E tamam da para gidiyor.
E buna da para gidiyor.
Yani çok para gidiyor.
Kömür alıyor, odun alıyor.
Kız iki bin lira doğalgaz gelmiş bana.
Ya
Kaç?
iki bin lira. Aylık iki bin lira gidiyor mu oduna?
Biz kaç verdim ben?
deli.
yedi bin lira, yedi bin beş yüz lira verdim ben.
Sen ne zannediyorsun?
İki ton.
Ben ne bileyim buralarda
Bu
İki ton, iki ton.
ağaç, ağaçları falan kesip atıyorlar
harbi saf. Bu harbi
Yok. İki
zannediyorum.
saf, yemin ederim ya.
ton kömür aldım. İki ton ağ aldım.
Kömürsüz nasıl o kadar yansın o?
Hmm.
İki ton ne yapayım? Beş ton kömür aldım.
Bu kız niye böyle?
Ha.
Ne yapayım? On milyar.
Yok ki
Evet.
Toplam.
şeyde olsun. Sen ne yanıyor? Kağıt mı atıyorlar içine?
Kızım burada ağaç mağaç kesip atıyorlar <laughs> sanıyorum, ne bileyim.
Ağaç atıyor, odun atıyor.
Yoksa ben kamyonla gelip ağaç
Aa, size ne
Bak bizim, abi ya.
götüreceğim.
göstereceğim. Bakın. Senin güzelliğini yerim ben. Evet gidiyoruz. Şurada ne var bakın. İnek. İnek mi dana mı bilmiyorum da. Öyle bir şey. Benim botoksum <laughs> gelmiş. Yaşlanıyorum arkadaşlar. Lastiklerini çekiyor hala ya. Hala lastiklerini çekiyor.
Tamam.
Burada da inşaat mı yapıyorlar? Bir şey yapıyorlar.
İnşaat yapıyor.
Bakın şuradaki ev bizim eski ev. Şu ileride. Şurası çeşme. Şu daha ilerideki ev bizim eski evimiz.
Gel gel gel. Ha.
Mezarlığa doğru gidiyoruz. Çektin mi lastiklerini?
Bak.
Çektim.
Karşı tarla bizim.
Hangisi?
Hep sırta doğru bak. Bizim bak. Şu tarla bizim. Komple şöyle.
E peki Şakir abi onlar
Para etmeyen tarlalar.
Ha?
satılabiliyor mu diyecektim.
Tabii satıyor.
Kim alıyor?
Kim alıyor?
<laughs> Ben geleyim de tarla.
Ama orası biraz yukarı
Tamam satalım.
Tamam satalım, oraya bir ev dikelim.
doğru ya.
Tamam.
Ay.
Yukarıya doğru. Ev dikmek oraya çok kolay olmaz.
Olur ama.
Hayır ama düşünsene orada bir evim var daha.
Bak.
Tamam sen buraya gel, daha ev dik Rabia.
Horozlara bak Gökçe.
Ne?
Horoz.
Tavuk tavuk.
Tavuk pardon. Horozları burada istemiyorlar.
Niye?
Ne bileyim <laughs> tavuk
Ay
<laughs>
deyince.
boklara basıyordum az da.
Ay Gökçe bok. <laughs>
Te Allah baba burada köpek möpek yoktur değil mi?
Tuğba sen her şey, şey ya.
Geliyorlar.
Şey, Gökçe Şakir abiyle ben dalga geçiyor ya.
Ben onların yanına nasıl geçeceğim? <laughs> Çok zordu bilmek.
Sanki köyde yetişmiş böyle küçükten.
Şu bizi sanki bize doğru geliyor gibi.
Selam verecek bak şimdi. Selam
Küsmez değil mi bu bizi? Seni çekiyorum bak, o kadar ünlü edeceğim.
Suada.
Ne haber?
YouTube'da sağ olsun tatlım.
Ay saçlarına bakın arkadaşlar şunun. Saçları benden güzel maşallah.
Şey değil mi ya bunlar, hani böyle hani teyzeler yaşar ya
Ya gerçi.
Eskiden biz de buraya koyuyorduk.
köyde.
Şu bizim, burası bizim değil mi?
Evet.
Amcamın ama amcamın bunlar.
Şu amca.
Bak bu bizimmiş ya. Amcamın ineğiymiş.
Bak o da.
Diğeri de şuradaymış.
Bir şey diyeyim, kaçmıyorlar mı? Başında beklemiyorlar mı?
Ay seni bilmiyorum.
Yok.
Böyle duruyor burada.
Burası ağlı işi bizim.
Çıkamıyor ki zaten.
Kendi işi.
Ha, peki akşam olunca kendi geliyor mu evine?
Yok, akşam gelince alıyorsun, gelmesen çıkarıyor, yani gidiyor ona.
Buradan biz de eskiden küçükken babaannemle getirirdik ya.
Biz hayvan gütüyoruz yani, başka bir değil. Hiç hayatta. Böyle her tarlanın şeyi vardı bizim.
Peki var mı?
Burada da burada da şey var. Hayrat.
Mesela kuyu buraya su da var.
Baba bunu kim yaptırdı? Sahibül Hayrat diyor.
Sahibi hayrat.
Bunu İbrahim Ağa yapmış rahmet.
Ee, e bak adamın şeyi hiç kapanmayacak defteri.
Şunu biz şunu biz
Evet.
O aktığı
şunu şunu biz yaptık.
İstersen içelim.
müddetçe.
Yok.
İçelim kız gider.
Şunu biz yaptık.
Kulübeyi mi?
Yok, çeşme.
Ha. Siz de mi çeşme yaptırdınız?
Evet.
Bakalım çekelim.
Gerçek.
Tabii
Oha. Yani o kimin?
amcam, ben, başkaları.
Vay. Bizim de çeşmemiz varmış ya. Helal
Mezarlığımız
Bak
be size.
küçük Şakir.
şu barakayı.
Hı.
Barakayı çamları ben diktim.
Hmm.
Şimdi şeye geldik.
Kaç yaşında biliyor musun? on üç on dört yaşındayım çamları dikerken.
Mezarlığa. Bak size babamların yaptığı şeyi göstereceğim. Baba bu şekilleri alçıya mı verdiniz?
Bak bunları da biz sattık Gökçe. Bunlar bizim de, bizim cevizdi buna.
Hı.
Sattık mı?
Sattınız mı?
Evet.
Parayla.
Parayı.
Vay anasını. Siz bayağı çalışıyorsunuz babaya. Peki bir şey soracağım. Çeşmeler niye içe doğru dönük? <laughs>
Çeşme niye hayvana su içiyor? Tamam mı?
He.
Hani orayı yalamasın diye galiba.
Kapalı ol olabilir. Çünkü hayvanlar kırmışlar geçen.
He.
Evet.
Anladım. Şu kamelyayı
Mezarlık
Bak orada bak hayvanlar su içerken kafayı takıyorlar oraya.
kim yaptı? Baba kamelyayı kim yapmış? Ay burası çok kötü.
Kamerayı biz yaptık.
Bunu da siz yaptınız.
Hani böyle köylü.
Vay ana, siz bayağı çalışıyorsunuz ha.
Çalışıyoruz tabii. Arı gibi hayvan.
Vay. Bunu da babamlar yapmış.
Şakir abi burası çok güzel ha. Şey, çay içmeye falan mı gidiyorsunuz toplantı?
He? Şimdi burada mesela biz
Aslında bayramlarda bu tarz yerlerde
Kız deli misiniz?
cenaze,
görürseniz
Mezarlığın yanında oturacaklar.
cenaze olduğu zaman mesela cena,
Burası biri öldüğünde toplanma yeri.
cenaze mesela
mantıklı.
Yemin ederim sen
öldüğünde yağmur
Bizim evde taziye evleri var ama bizim kapatıyorlar.
işte bu yani gerçek.
he.
Mesela gelenler gece de kalsın diye. Bizim uzak ya.
Mesela bizim bura yağmur yağıyor ya cenaze
Hı.
Çatısını falan çok iyi
gömerken.
Hı.
yapmışlar.
O mesela giriyorsun buraya.
Gerçi amcamlar falan usta zaten.
Millet altına giriyor.
Buranın altı kadınlar falan işte.
Karda bile yağmur.
Ha.
Cennet günü burada Kur'an okunuyor.
Ay şu küçük mezara baksana.
Rabia şey diyor, Starbucks
Tabii ya.
Hı.
Cennet günü Kur'an okunuyor.
yapacaklarmış Rabia.
<laughs> Sen Starbucks'la beni
Burada.
<laughs> Buraya Starbucks yapalım <laughs> Rabia.
rezil ettin farkındayım. Evet Starbucks. Ben buraya şey...
Çok yaşadı.
Arkadaşlar bakın bu bizim eski evimiz.
Zamanında.
Ee, evet kendisi şey gibi, korku filmi çekmek istiyorsanız bu evi kullanabilirsiniz bir ücret karşılığında.
Şu mu? Şu mu? Oo, Şakir abi bu yapılır aslında ya.
İçi gerçekten o kadar korkunç ki arkadaşlar.
He?
Niye
Kim olacak bunu?
Pencereleri falan açık.
yapmadılar?
Şimdi su yapsa.
Tane döküyor, hepsine geri dökülüyor bak.
Bayağı korkunç bir ev bu arada. Aa bu da köpüşümüz.
Şimdi kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hoş geldin. Ha, sakin.
Burası bizim bostan arkadaşlar.
Kimseye dokunan yok.
Eski bostanımız.
Güzel güneş.
Burada böğürtlenler falan
Burada ben doğacan oraya bak.
Ha, bak mesela hiç güneş gelmez ha buraya.
oluyordu. Meyvelerimiz.
Şakir abi neymiş be?
İnek.
Her bir yerde biri mi kalıyordu?
Bak şuradan bir yanı bizimdi bak.
Baba o ne? Ha, bu eski evimizin arkası arkadaşlar. Balkona bakar mısınız? Şu balkona çıkıyorsun, tahta.
Şuraya baksa karanlık.
Çıktığın an ölebilirsin, aşağıdasın yani.
Kanka ama şu.
O kadar korkunç.
Her pencerenin, her odanın önünde de bir balkon var.
Bakın.
Bak ayrı ayırmışlar bir de.
Aynen. Burada ne yaşadık biz biliyor musun?
Evet, hep burada kalıyorduk Rabia.
Çocukluk iş. Sen hatırlıyor musun?
Evet.
Aa.
Buraya geliyorduk babaannemin yanına geldiğinde. Korkunçtu. Bir de içi çok korkunç. Akşam tuvalet salonun karşısına mı gitmeye beş kişi gidiyorduk.
Ha.
<laughs> Korkuyorduk çünkü camların şey pencerenin camı falan yok. Pencerenin camı falan olmadığı için çok korkunç oluyor. Gece zaten zifiri karanlık.
Hmm. E peki bunlar kim ekmiş bunları?
İçeride yarasa uçtu.
He?
Bunları kim ekmiş?
Arkadaşlar hatta bir gün ne oldu biliyor
Neyi?
Karalahana değil mi şunlar?
musunuz?
Ha, amcamın hanımı.
İçerideyiz kuzenimle.
Ha.
İçeri sen diyorum ya hani pencerelerin şey yok ara holün.
Biz de ekmedik. Buraya bu sene ekmedik.
E, holün pencerelerin camı
Ha, yapacak bir şey yok diye ekmedik.
Ne yapacaksın ki?
olmadığı için içeri yarasa girmiş.
Bak bu şu ankiler bile fazla değil mi?
Sen gece bizim salona, salon kapısını kapatıyoruz genelde içeri bir şey girmesin diye falan.
Buraya yapılan öyle. Kim yapacak?
Salona gir, yarasa.
Bir de ya yapsalar kim yiyecek?
Allah'ım içeriden çıkartamıyoruz, korkuyoruz, uçuyor.
Yani boş ver.
Ben zaten kaçtım direkt, ben korkuyorum arkadaşlar.
Ama şey bol burada. Tarlacı, bahçe bol.
Evet maşallah.
İlgilenemem. Çok korkarım öyle şeylerden, hiç uğraşamam.
Burada.
Şakir abi ben bir ara dedim ki bizim Adıyaman'da şey var ya ev.
Annem mi babaannem mi ne çıkarttı sonra onu.
Babaannem gidiyor ya.
<laughs> Bir de saklandı, kıyafetlerin altına falan girmiş.
Dedim yani böyle ayda şey var mı?
Buradan aşağı çaya gidip çayda
Balık var mı Şakir abi?
Olmaz mı?
yüzüyorduk ya.
Tutuyor musunuz bu sene?
Yazın tutuyoruz ya.
Ha, bak Gökçe varmış balık.
Balık falan tutuyor. Ba- var var yazın tutuyor babamlar. <laughs> Çok güzel. Gel gel güzelim gel. Bakın bu ne ağacıydı? Erik miydi bu ya? Neydi bu? Sarmışıkmış pardon. Bir şey ağacı değilmiş. <laughs> Ben boşuna mı inmiyorum?
<laughs>
<laughs> Ay. iki gram tarlaya indik, öldü.
Ay ölüyordum az kalsın gerçekten, kendi zor kurtardım.
Çıkamadı ya, öldü.
Bir de bir tane teyze diyor ki gel diyor, ben beğendin mi buraları diyor. Evet dedim beğendim teyze. Gel seni alayım diyor. Ben de kocaya mocaya alacak zannediyorum.
<laughs>
Niye? Yok diyor, koca moca yok diyor burada diyor.
Bak bir yana geçsin, bir yana geliyor.
Seni normal alacağım diyor. Alıp çalıştırılacak arkadaşlar.
Normalde benim diyor oğlum yok diyor. He. Çalıştıracak böyle ineklere bak, otları biç.
Evet. Hı.
E neye alacak kadın seni bak.
E bari koca alsaydı, koca olsaydı olurdu.
Boş yere bakmaya almayacak herhalde. Bakın dışarıdan görünür.
Burası mı? Evet, yok.
Evet.
Burası bizim ev işte.
Bizim ev.
Kanka niye o taraftan geldi bu taraf?
E bebeğim dolaşmak için
Allah Allah. Yok aynı yol değil değil mi?
Yok.
evimizin bahçesini göstereyim size.
Burada şey, yeni düğün, düğünü buraya yaptıydım.
Burada kına yaptık biz. Çok güzel oldu.
Ha burada mı yaptınız?
Varsa bir görüntü koyarım buraya arkadaşlar.
Burada.
Masalar, ışıklar.
Şurada da mangal falan, şömine mömine, ocak bir şeyler yapıyoruz.
Ben gidiyorum.
Filtre kahve yaptık içeceğiz şimdi biraz dinlenme çünkü çok yorulduk.
Ne yapmış?
Filtre kahve yaptık arkadaşlar. Şöyle. Çok yorulduk ya, dağ tepe bayır. Dağ tepe bayır dayır her dağ tepe bayır çayır o ya. Dayır ne ya?
Mandıra.
Vallahi çok yorulduk. Alışkın olmayınca bir de insan şey yapamıyor. Dinlenmeye hak ettik. Şimdi yemek yiyip bir yavaş, evet. Akşam yemeği zamanı. Şimdi yemek yiyeceğiz. Afiyet olsun bize. Bugün çok efor sarf ettik. Rabia gidiyor arkadaşlar. Onu uğurlayacağız. Evet, bir gün kaldı sadece. İnşallah sonra daha uzun günlere diyelim. Onu uğurlayacağız. Şimdi o da hazırlanıyor falan. Öyle.
Sizi çok özleyeceğim. Bırakmak istemiyorum.
Evet, ben de seni çok özleyeceğim. İyi oluyordu. Bugün videomuzu görmüşsünüzdür. El ele çimenlerde <laughs> koşuyorduk. Bay bay de bakayım.
Bir dakika, içinde böcek olabilir.
Kalem, bak şimdi kalem asit.
on beş on altı şurası.
Hmm, yanımda yaşlı olmasın ya.
Koltuk daha rahat gibi sanki abi.
Kanka on beş burası değildir inşallah.
on altı orası.
Hı.
Dedik ki beş kere. Cam kenarı diye.
Dur bakayım. Yanıma bir şey almayacağım ya. İstersen inerim.
Onu üste koy istersen.
Öyle yapayım.
Abbas yolcu. Vlogdakilere ne demek istersin? Her şey nasıl? Nasıl bir ağırladık seni?
Çok güzel bir hafta sonu tatiliydi benim için. Muhteşem insanlar zaten. Hepsi çevremde. Pervane oldular her konuda. Çok güzel geçti ya. Çok mutluyum.
<laughs>
Gideceğim için çok üzgünüm. O ayrı mesele. Ama mecburum.
Olsun, yine geleceksin.
Evet, bir gün kalmaya mecburdum. Ama bir daha geldiğimde bir hafta kalmayı düşünüyorum.
Hadi bakalım. Güzel güzel git. Güzel güzel. Yaşa. <laughs>